Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yanımda bir arkadaşla şey oynuyorum. Sesini çıkartmayı sevmiyormuş. O yüzden sesi gelmeyecek. El Primo adı ve 3 tane efsanesi var. Ben işte şöyle göstereyim. Profil benim kulübüme katıldı. 11.000 kupa. Şöyle göstereyim karakterlerini size. Sendisi var. Böyle göstereyim. Yani bana Crow oynattı. Allah razı olsun valla. Birisi falan var. Şöyle baştan sona yine göstereyim. Arkadaşlar görmeyenler için.
Ben İstanbul'u santralı geçerim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ben ona bakarım. Hiçbir şey yapmam. Ama
Şu kulübüme katılmayı unutmayın. King Ali mutlaka gelin.
Ben
böyle yalaka adam görmedim. Kadın gördüm.
Ben de şey yaptım. Sesi aldım.
Hayatımda ben 32 sene bu kadar görmedim.
Evet.
Aşağıya Tuğba yine
Valla Rahatsız etmeyin ben seni.
ben Kahvaltı diyor, hazırla diyor bana. Sabahleyin.
Bunu aç bunu.
Her gün kahvaltı.
Yapıyorlar.
Kahvaltı.
Sohbeti aç.
Söylüyorum bak ben sana. Ben kahvaltı çıkmıyorum.
Bende yok. Sen kapattın diye bende yok.
Kahvaltı yapmıyorum. Ben bir tane
Niye beni attın?
Ya sen öyle tamam mı?
Ben seni
Şimdi menemen yaptım. Menemen yapsana. Öyle sene. Ben şeyi vereyim. Ben gel.
Neyse.
Menemen yapalım. Bilmem ne yapalım.
Ben seni atayım bir de.
Ben sana takıldım.
Oğlum video başladı mı sen?
Başladı.
Ha.
Ne geldi?
Bugün ama laf çarptı.
Arkadaşlar oyun ilgili. Hadi başlayalım. Bakalım.
Başlıyoruz.
Ben o zaman Daryl'da oynayayım yine. Arkadaşlar o tabletten oynuyor. Biz misafirliğe geldik de. Başka odaya gidelim ya.
Abone olmazsınız sizi bu ya.
Burada <laughs> Hadi gel. Başka odaya gidelim ya. Burada çok sesli.
Geçen şeyle yaptınız değil mi? Arifayla.
Gel başka yerde sok. Bu odaya mı gideceğiz?
Burada oynayabiliriz.
Gel.
Burada vardır inşallah şarj aleti.
Al bakalım. Sen oradan oyna.
Yerde oynayacağım herhalde.
Tamam ben oturuyorum arkadaşlar. Şu anda Afrika maalesef.
Başladık.
Evet arkadaşlar başladık. Onun da YouTube kanalı var.
Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ben nasıl öldüm abi? Wi-Fi çekmiyor ki.
Kanalımda da R Elevation Salomon abone olmayı unutmayın.
Ben bu videoyu ne zaman götüreyim?
Allah, ben de öyle arkadaşlar.
Yani.
Kötü oynuyorum.
Eksi sıfır, eksi kaç?
Ah, bir tane daha maç yapmamız gerekiyor. Bir tane daha maç yaparsak ben 500 tane jeton kazanacağım.
Ya Ben kod seçeceğim. Eski kod prolarındayım.
Arkadaşlar o kostümü nasıl aldı biri açıklasın ben de hiç.
39 taş aldım. İndirime. 49'da 39'a indi bu.
Allah hep böyle şey oluyor.
Ne?
Bir şey indirime giriyor, benim param bir eksik kalıyor.
Aynen.
Ben başlarım böyle şey. Ben o yüzden kostüm almıyorum abi. Kostümsüz karakter farklı mı oluyor?
Size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar Hayra biliyorsunuz dünya birincisi. 700K yaptı. 700K.
Aa, dur dur dur. Girme. Buraya ne giriyoruz?
<laughs> Arkadaşlar video çekiyoruz alo.
Girme.
Arkadaşlar pro simgemizi atalım. Gel buraya.
Kardeşim buraya geliyor. Bu arada benim kanalım animasyon kanalı.
Eski prolar.
Animasyonlarımı izlemeyi unutmayın. Ama
Arkadaşlar bana Freddy indirecek. Onun sayesinde Freddy videosu çekeceğim.
bu arada evet, ben olmasam var ya bu hiç iş yapamazlar.
Aynen bir bok yapamadım. <laughs> Arkadaşlar yarın ya da yarından sonra atarım videoyu, mutlaka izlemeyi unutmayın.
Bir de bugün bir tane daha video gelmesi var.
Bu
O futbol oyunu. Öğreteceğim ben buna. E-futbol diye.
var, herkes oynuyordu ya. Bana da söylüyorlar.
Herkes oynuyor yani arkadaşlar.
PUBG falan indir, PUBG videosu çok izleniyor dediler.
Mesela arkadaşlar. Neyse biz futbol oyunu çekeceğiz. Bir de Freddy çekeceğiz sen.
Evet.
Arkadaşlar ikimiz e-futbol 2022 bilmeyen vardır yani.
Bugün beraber çekeriz belki.
Belki çoğunuz biliyordur. Ama e-futbol bir futbol oyunu. Zaten adından belli. Adı e-futbol olan bir oyun.
Aynen.
Basketbol mu olacak?
<laughs>
Adında bile futbol var.
Ya bay başlayacağım senin bay filine ha. Gel lan buraya. Oğlum ben bu adamı demin öldürmedim mi?
Aga bu arkadaşlar adamlar hiç yük toplayamamış, en sonunda gelmişler. Pustular herhalde oyun sonuna kadar. Evet arkadaşlar ben jeton kazandım. Mükemmel jeton kazandım.
Bir oyundan çıkamadım ben.
Arkadaşlar mükemmel bir karakter çıkar.
Ben 30'a kadar kasmaya başladım.
Oo, bizi arıyoruz he. İki defa walkout.
İnşallah.
Arjantin. Lan
Ben mega kutudan karakter çıkmasını istiyorum.
arkadaşlar ben
Kaç taşın var senin?
de o değil.
12. Ya 21 mi? Ha.
Hocam 10 tane daha ver de bu şey 31 olsun ya.
<laughs> Allah'ım ya.
Abi ben şu amacım bu.
Oha ben 23.000 olacakmışım. Helal olsun bana.
Aga ben de gurum çıktı en son, çıldırdım. Bir de savaş kutusundan çıktı.
Var ya benim karşım hesabında 32 tane karakter var. 31 de 32 oldu. Senin çıktı.
Niye çıkardın oğlum?
Evet. <laughs>
Daha iyiydi böyle. Daha güzeldi de ben gurum.
Ben eski Colt Pro'larındanım ha.
Bak ben proyum bak. Ben ne kadar pro oynuyorum. <laughs>
Oğlum ben kardeşimin hesabı çok kötü.
Aşağı VS gelmek isteyenler gelsin. Bu arada içeriden bayağı ses geliyor.
Kusura bakmayın arkadaşlar misafirliğim.
Bir de içeriden doğum günü var. Kardeşimin doğum günü. Kutlarsanız seviniriz. Adı Mehmet. Aslında iki adı var da ben bir tanesini yazarsanız yeter.
Arkadaşlar benim de
Adı Mehmet Ersen.
kardeşim yani yanlayalım o zaman.
Yes! Şeyi buldum. Buzu vur. Bu ne?
Gel lan buraya. Ya öldüm ben ya, Allah kahretmesin.
Suya mı öldü? Abi suya kim öldü?
Vallahi suya ben mi ya şey öldüm diyor ya da suya öldüm.
Suya öldü. Su yazdım. Hiç yukarıya bakmıyorum oğlum.
Allah seni tutuyor.
Kim öldü, kim aşağıda, kim geberdi.
<laughs> Bilmiyorum, bakmıyorum arada.
Kimi şey yaptılar, kimi yaptılar.
Benim arada gelin buraya.
Armanı baba nerede çarşafı buldum. Arkadaşlar eski buralardanız ya.
Arkadaşlar ben oyunu 4 oyun çıktığından beri neredeyse oynuyorum.
Yira.
Aslında ben şey vardı ya, şey vardı ya.
Çok güzel şey söyledim.
Neydi onun adı? Ben 2021'in 2020'nin başlarında o başladım.
Yakında.
Neyse 2 yıl oldu.
Ben 2020'de oynuyorum. 2020'de.
Aa doğru, ben de 2019'da falan başladım bu oyuna. Hani şey vardı ya.
Ne?
Virüs 8 bit. İşte onun geldiği dönem başladım ben.
O zaman Laz'da bu. Oha çok iyi lan.
Arkadaşlar eskiden Laz daha iyiydi abi.
Aynen Laz.
Şu an Laz artık kötü videolar çekiyor. Saçma. Videoları saçma.
Eskiden var ya bu oyuna şey yapıyorduk. Kutu açılımı.
Olsun, ne güzel ya. Kutu açılımı ne güzel.
Aynen.
Oyunlar, CBC troll.
Var ya bir videosunda var ya Berat Ali ban yiyebilir. Neden biliyor musun?
Ya.
B nokta K yani en anlamını herkes biliyor, bok. Anlamında şu anladı. 150 kime vereyim?
Arkadaşlar 150 kimi ver?
152 mi vereyim?
Bence 150. Aa, Mr. P çok kötü. Mr. P'ye ver bence.
Niye?
Mr. P eski hesabımda çıkmıştı lan. Aa evet. Benim 3 tane yedek hesabım oldu.
Edgar'a versen. Edgar yükselsin.
Edgar tamam, Edgar'a da var. Arkadaşlar benim 3 tane 2 tane yedek hesabım vardı. Biri bu, diğeri yok oldu. Ana hesabım da gitti. Ana hesabım aslında girebilirim de.
Arkadaşlar yükseltiyorum Edgar'ı ve 5
Arkadaşlar ben Brawl Stars'ta Supercell'e bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar ben buradan eski hesabıma girmek için eski hesabımdan Facebook'ta hesap açtım.
Ne?
O hesabıma geri dönmesi gerekirken bağlanıyorum Facebook'a bundan. Hesabımı değiştirmedim, Facebook hesabımı. Bağlamıyor abi, niye mal mısın? Supercell ayrı da kod şöyle kod gönderme değiştirin şifre girelim.
Hesaplarını göstersene bana.
Hesaplarım başka hesabım yok, hiç hesabım yok.
Vallahi mi göstersene bana.
Baksana göstereyim.
Arkadaşlar şu anda gösteriyor.
Arkadaşlar benim bir tane daha hesabım var. O da Tomar 753 diye.
Bir şu iki hesap
Arkadaşlar benim bir tane daha hesabım var. Şu an ona girdim.
yürüyor.
De bok gibi hesap. <laughs> Bunu kutu açılımı falan yapacaktım.
Bakayım.
Bak buna kutu açılımı falan yapıyordum.
Önceki sezonda ne var?
Baksana arkadaşlar bu hesap.
Ne yaptın? Önceki sezonda.
Bunda bok bok. Hiçbir şey yok.
Tamam kendi hesabına gir.
Önceki hesapta ne yapmış acaba? Ne oluyor oğlum? Bir yerlere girdim.
Önceki sezonda ne yaptın?
Önceki sezonda evet. <laughs>
Hadi hadi sen gir kendine.
Abi yodum o ne ya? Aa, beleş.
Ne var? Aa, Aa, ne, barbar kral bu.
Beleş. Beleş
Her hesabında alsana bunu.
Aa o zaman iyi lan. Barbar Kral bul.
Ücretsiz veriliyor artık.
Bir dakika ben Barbar Kral bul mu dedim?
Barbar. <laughs> Kim çalıyor kapıyı ya?
Kim o?
Abi biri şey getirmiş. Dur.
Pasta mı?
Gumugi.
Bu bende yok ha. Daha bende yok.
Bana. Boge. <laughs> Oğlum videoyu unuttuk. Neyse hadi akşam başlıyoruz.
Al. Benim hayatımda Hugo hiç oyuncağım olmadı. Hayatımda bir kere.
Benim diyeceğim ona.
Sana almışsın.
Ben tabletime yükledim biliyor musun? Tabletime Huggy Wuggy yükledim.
Arkadaşlar biz ücretsiz indiriyoruz. Bir de bu arkadaş sayesinde.
Benim kanalıma indirme videoları gelecektir. Abone izleyin yani.
Arkadaşlar çok korkacağız. Bir de yüzlü gelecek o video. Belki yüzlü atarım yani.
Arkadaşlar ben akım Bu arada TikTok hesabıma TikTok hesabıma girmeyi
İstiyorsanız. Ananı La bir dur. Ama oğlum Allah belanı versin be.
ben açacağım abi. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Benim TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın. Videolarım var. Akım başlattım bir tane organik ketçap.
Canlı yayın nasıl açılıyor ya?
Ben hiç açmadım ya. Ben canlı yayın sevmem.
Ben hiç açmadım.
Sevmem.
Ben şey canlı yayın açacağım ya. Ne onun canlı yayın adı.
Aa, Nita şey.
Freddy canlı yayın. Gel gel güzelim, hiç acımayacak güler sana.
Arkadaşlar TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın. Adı Hagi Vagi 31.
Benim,
Hagi Vagi 31 31. Niye böyle misin? 31 bilmeyenler için kötü bir şey. <laughs> Sakın kimseye söylemeyin.
31 bana biri söyledi. Ben hiç beğenmedim ha.
Evet arkadaşlar erkeklerin söylemeyelim. <laughs> Erkekler biliyor zaten ne olduğunu.
Kızlar bilmiyor ama. Benim arkadaşlar bir ara ben annemin telefon numarasını paylaşıp arayın beni bir ara. Takipçilerim arasın beni bir ara.
Kim o?
Gelmem lazım.
Neden? Neden?
Hayır. Aa, birinin altı bir tanesi de sıfır yükü var. Son kilometre yeni bir araba alırım.
Sessiz olun ya. Biz video çekeceğiz.
Videodasınız ha, gidin başımıza. Aa, gitti. Ben şu yükü beleş.
De. Senin beleşin yok. <laughs> Beleşin.
Mortis'in var mı senin?
Ben Mortis'i hayatımda hiç Mortis görmedim abi. Hiç almadım.
Oha, yanlış ekran kaydı aldım. 10 taşım eksik şu domuz birinci.
Sen de indi mi bu arada futbol oyunu?
Ha?
İnmiş mi?
Dur gelmedi gel. Gelse zaten bak 3 dakika kalmış.
Arkadaşlar 3 dakika sonra yeni video geliyor. Ama gelmeyebilir. Videoya bağlı. Video iyi olursa. Zaten bu arkadaşlar
Ne seçeyim ben? Ben karakter değiştireceğim. Sen ne istiyorsun? Bir şey yapacağım.
Sende ibin mi var?
Ha, ibim var benim. Oha. Şu kostümler güzel değil mi?
Abi ya ben bunu hiç sevmedim. Bu ne abi? Bu çok çirkin.
Nasıl? Ya tatlı var. BT21 kostümleri ben bunu alırdım ha valla.
Ben bunu alırdım.
Var. Aa, sen beyaz kral.
Abi ben bir keresinde 78 bak 79.
Sana bir şey diyeceğim ya.
Ben az kalsın ne alıyordum biliyor musun? Ben az kalsın şey vardı ya neydi onun adı? Virüs 8 bit.
Ha?
İşte o anı alıyordum da bir taşım eksik.
Supercell bir taşımız eksik olduğunda bari şey yap.
Var ya şu hesapta oha çok kupa düşmüşüm. 13.000 bak görüyor musun? 13.037 idim. Bak kupa düşmüşüm. 200 kupa düşmüşüm.
Benimkine bak. Ben 11.247 idim. 11.100'e düştüm.
Öbür hani sezon yendim ya Jonathan. Şimdi bu sezon Jonathan sezonda yendikten sonra bir daha yendim ben.
İşte ben hiç sevmedim. Ayşe ben Brawl Stars'ın şu kupa ligini sevmedim. Siz sevmeyenler vardır. Seni sevmedim.
Ama inecek maalesef. Kupa inecek. Sen
Ona adamlar beleşe diyorlar ki bunların kupası işte orospu çocuklarının. Adamlar bildiğimizi küfür ediyor oyun üzerinde. <laughs> Bak oğlum bizim şurada işte Hasan diye çocuk var.
Bunun markasını.
Vay. Hasan seslerini duymuyor musun?
Vay olduğunu tahmin ederdim.
Vay.
Eve mi oynayayım ben? Eve çıktı bana tu.
Arkadaşlar sen iyi oyna, ben hiç...
Ben yükselteyim dur.
Arkadaşlar ben gurumu ilk çıkardığımda öyle bir bağırdım ki. TikTok hesabımda bu arada Brawl Stars videonu paylaşıyorum.
Sen efsane bir seslene bir tane.
Ne?
Sen efsane bir seslene.
Efsane. Arkadaşlar efsanelerimden birisi de bu Amber.
Emin sen.
Tam bekle okuyayım.
Yani biz burada dursak iyi olur ya valla.
Araçlar yani şu an kapının önünde iki kişi FBI gibi burada bekliyoruz da ben arabasını <laughs> çalıyorum.
Daha 40.
10 saniyeler kalmış yeni videoya. İşte ben de kromatik var bende.
<laughs> Ne yapayım? Ri ri ri. <laughs>
Böyle arkadaşlar yeni bir TikTok akımı başlamış. Böyle uçakta adamlar CSGO oynuyor niye? Sonra ses kulaklığın sesi geçiyor. O mermi nerede?
Yardımcı olsun.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Gel buraya.
Arkadaşlar uçakla CSGO oynamayın.
<laughs>
Sebebini söyleyeyim mi? Hepiniz gideceksiniz. Kulaklıkla CSGO oynarken kulağınız düşerse arkadaşlar eğer arkadaşlar durun bir yapın bir tane.
Arka oha yükleri al. Gel gel güzelim.
Arkadaşlar CSGO uçakla CSGO oynarken sakın kulaklığınızı çıkarmayın. Yoksa ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Bomba has been planted diye ses çıkar. Sonra ne olur? Pilot sizi atar uçaktan paraşütsüz çakılırsınız yere, artık efsane olursunuz. Esrarengiz kasabada kişi olursunuz. Bilçi olursunuz.
Oğlum oğlum gel.
Taşa dönüşürsünüz.
Gel buraya.
Abi ben tek atarım.
Ultim doldu.
Lovely.
Ben ne diyecektim? Ha, arkadaşlar var ya. Ben yok.
Pes yüklendi herhalde.
Gel.
Yüklendi lan, yüklendi.
Bakayım mı?
Arkadaşlar videoyu kapat bari.
Tamam alayım.
Yok, gelmemiş.
Yok yok, şimdi Play Store'a bak.
Ay, Daha bu gelecekmiş de.
Biz ve ya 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 ya.
32 dakika var daha. Freddy.
Oh my goodness. Fred inmiştir.
Hani Fred?
Final Night Freddy.
Sen.
Final Night Freddy indi. Virüslü değil ha. Virüslü dediğine bakma sen. Ben tabletime yalancı. İptal. İptale basın. İzin ver. Oğlum. Virüslü değil diyorum. Kabul eder misin? Abicim.
Sana böyle şeyler çıktı mı?
Bana böyle şey çıkmadı abi, ben bildiğin. Ben tabletime virüs yap. Ben virüsçüyüm abi ben. Virüs bastım tabletime, ben hiçbir şey yapmadım. Bak bu tabletin ağzı sıçradı, elle bir tableti. Bu ne o? <laughs> Az kalsın tablet.
Freddy ne zaman gelir? Az da gelir.
Aa, ben bunu başka Ben bunu başka karakter sanıyordum lan.
Geldi.
Ben bunu başka karakter sanıyordum.
Geldi güvenli. Arkadaşlar ve yarın bugün mü çeksek?
Five Nights at Freddy.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Ve Brawl Stars videomuzu beğendiyseniz
Abone olun. Kötü oldu azıcık.
like atın ve
Bu arada içeriden bayağı sesler geliyor. Özür dileriz. Yani sesiniz duyulmuyor bile olabilir.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Hoşçakalın ve bay bay.